Evet Rafıklar, bugün sizlerle fakir modunda Brawl Stars oynayacağız. Savaşçımız kim olacak? Savaşçımız Brock arkadaşlar. Yani dediğim gibi fakir modu. Levelim belli. Yani Brawl Stars'ta ne yapacağız? Elmas kapmaca oynayacağız arkadaşlar. Tabii ki Rafıklarla beraber oynamanın zevki ayrı olacak ama bir dahaki bölümümüzde aranızdan seçeceğimiz arkadaşlarla, yani yoruma yazın. Sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Bugün sadece size örnek fakir modunda bir video çekmek istedim arkadaşlar. Evet, oyunumuz başlıyor. Oyuncular aranıyor arkadaşlar. Rafıklar, yani güzel bir oyun olmasını bekliyoruz. Elmas kapmacada takımımıza bakalım. Karşı takım daha güçlü. Evet, karşı takım daha güçlü arkadaşlar. Katlimizi aldık. İkinciyi de aldık. Evet, bir elmas bizde. Karşı takım güçlü duruyor ama evet. <laughs> Bütün takımı ben mahvettim. Resmen bütün takımı ben mahvettim arkadaşlar. Ya beleşçilik diyelim ya da katliam. Bütün takımı ben mahvettim dostlar. Rafınızla hangi oyunları oynamamı isterseniz paylaşırsanız yorumlarda arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Brawl Stars ilgimi çektiği için bugün oynamak istedim. Tabii takipçilerimin takipçilerim derken takipçilerimin yani yöneldiği yönde oyun tercih edeceğim. Evet, dokuz bölüm almışız arkadaşlar. dokuz kişi öldürmüşüz. Yani Brawl Stars'ta fazla bilgim yok. Dediğim gibi fakir modu yani. Fazla bir bilgim yok, tecrübem yok. Sadece bugün sizlerle oynarken video alıp sizlerin de izlemeniz için paylaşmak istedim. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, altıda altı tamamlandı. A fails moments later. Rafık kardeşiniz sizlerle. Rafık kardeşinize yorumlarda belirtin. Bu oyundan devam edelim gençler. Yani oyun oynamayı seviyorum.
My mind is clear.
Karşı takım güçlü dostlar. Gerçekten güçlü. İsmimiz de hemen Yavru Spor. Spor olmasını çok isterdim ama ne yazık ki elimizde bu var. Desteği mükemmel. Yani kimseyi öldüremedik galiba. Topla abi. Abi sen ölmezsin. Sen de geri gelsene ya. İlk cesedimizi aldık Rafık'la. İkinciyi aldık.
My mind is clear.
Destansı çok istek. Neyse şu elmasları toplayalım.
My mind is clear.
Geri sayım geldi. İkinci günümüzü almak üzereyiz takım olarak. Rafık takımla ikinci gün. İkinci günümüzü aldık dostlar. Bizim takım oraya da göre, yani karşı takıma göre güçlü. En çok iyileşme bende. altı kişi öldürmüşüz. Karşı takımda yok. Lan adam da savaşçı da güzel şekil veriyor ha. Bu modlarda bu karakter daha güçlü olduğunu düşünüyorum ben. Kendi şahsıma. Daha iyi oynadığını düşünüyorum. Evet, kaç win? Şu an ikide iki diyoruz arkadaşlar. Evet, Brawl Stars'a devam etmemi istiyorsanız zaten yorumlarda belirtin. Eğer farklı bir oyuna geçmemi istiyorsanız elimdeki oyun listem korku, futbol. Yani bunlardan herhangi birini oynama imkanım var. Takım gerçekten güçlü gibi duruyor. Bizim takıma göre. Korksana ya.
Kaçtırmıyorlar bile. Elmasları her zaman toplarız. Kaç baba kaç. İlk leşimizi aldık. Ben onu öldürdüm, o da beni öldürdü galiba. Şu an üçüncü oyunumuzdayız zaten. Bu oyun ya gel baba sen de.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ben elmaslar sende dursun. Gel baba, üçüncü günü alacağız. Beleş hesabına döndük baba. Elmaslar bende dursun. Ben gideyim baba. Evet. Bu videomuzda üçüncü günümüz arkadaşlar. Elmas kapmacada üçüncü oyunumuz. Güzel. Yıldız oyuncu olarak da maçı bitirdik. <laughs> Hiçbir şey yapmadım zaten. Ya fakirin şansı diyelim. Ya da benim. Evet, elmas kapmacada dördüncü oyuna başlıyoruz. A few moments later. Rafklar. Elmas kapmaca dördüncü oyuna başlıyoruz. Dediğim gibi tekrardan bir kanala abone olursak, bir beğeni atarsak videoya ve de oynamamı istediğiniz oyunları yorumlara yazarsanız. Altı destansı manyak bir şey. Oyun başlarında böyle ölmek zorunda mıyım arkadaş ya? Yapma dostum ya. Yapma dostum ya. Benim bekledim buralara kadar. Oyun başlarında böyle rezil olmak zorundayım galiba. Baba gelsene baba. Gelsene.
Arkadaşlar arkadaşlar. Neyse. Arkamızda gelin abi, gelin on beş saniye. Geri gelin abi. Aksiyona gerek yok. Evet. dört oyunda dört bin gençler. Vallahi sizin şansınız oldu. Benim arkadaşlarımın şansına oldu. Yıldız oyuncumuz ben olmadım. Mesela Alex yirmi dokuz oldu. Ben üçüncüyüm galiba. Kendi takımımda üçüncü oldum. Ben bu karakteri seviyorum yani böyle. Normalde böyle online oyunlarla aram yok ama Brawl Stars'ı beğeniyorum arkadaşlar. Siz de yorumlara beraber oynamak isterseniz yazabilirsiniz. Beraber oynayabiliriz. Evet. İki tane aynı karakterimiz var. Bir iki anahtar kulübü. Şöyle bir yeter lan yeter. Oyunun başında hep böyle oluyor raflar. Böyle olacak. Oyunun başında böyle olmak zorunda ama. Bunlar bizi yer. Bunlar bizi yer. Bunlar bizi yer baba. Sanki bir ölüm bile alamadık be. Bir de karakterlerin ne kadar bir ölüm bile almadan üç ölüm kalmış. Karşınızda rezil olmak için çıktım oynuyorum. Tabii fakir modu bu. Yani ilk ölümümüzü aldık. Belki gidiyor biraz. İkinci ölümümüzü aldık. Abi bu nasıl bir şey? Yine dördüncü günümüzü almak üzereyiz. Eğer bizim arkadaşlar ölmezse. Evet.
Arkadaşlar oyun sonunda ölmek de bana nasip oldu. Oyun sonunda ölmek de bana nasip oldu. Gene on kişi öldürmüşüm arkadaş. Nasıl oldu bu? <laughs> Vallahi çok kötü bir oyun beklerken on kişi öldürmüşüm ya. Yani zaten farkındasınızdır. Çok amatörüm zaten Brawl Stars. Bayağı amatörüm. Yani farkındasınız derken bayağı amatörüm. Şuradan sezon ödüllerini. Evet. Beşinci oyundayız. Bundan sonra bir oyunda oynarız ve videomuzu sonlandırırız arkadaşlar. İpucu. Birlikten kuvvet var. Doğru. Şu an dört kişi bulundu. beş ve altı. Evet Rafıklar, beşinci oyunumuza başladık. beşte dört gidiyoruz şu an. Bu oyunun gidişatı ne olacak bilemiyorum. Arkadaşlar gene sert bir giriş yapıyor ve takımda ilk ölen arkadaş yine ben. Yani bu kadar da şanslılık mı denir? Oynamayı bilmemekten mi bilemiyorum. Büyük ihtimal oynamayı bilmiyorum. Ben niye öldürüyorum arkadaşlar, yani hiç oynamayı bilmeden ya. Bu maymun ya. Evet. Çok güzel oyun. Yani bir bot. Bir bot ötesi Rafa. Evet, kırmızı takım bizi parçalamış bile. Şu an bu oyun kesinlikle gitmiyor arkadaşlar. Son saniye lan. Ölme lan, ölme lan. Arkadaş deli olacağım ya. Gel abi gel, bizim tarafa gelsene abi ya.
Topla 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 baba. Topla baba. Az kaldı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Rafıklar az kaldı. Evet, beşinci winimizi alıyoruz. İpten döndük arkadaşlar. İpten döndük. beşinci winimizi aldık. Ee, ve bu videoyu sonlandırmak istiyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve önerdiğiniz oyun varsa, oynamamı istediğiniz oyun varsa yorumlarda belirtin. Veya Brawl Stars'ta beraber oynamak istiyorsanız yine yorumlarda belirtin. Zaten yakın zamanda bir Telegram grubu kuracağız. Telegram grubundan e, birbirimizle haberleşerek oyunlara girebiliriz. İstediğimiz oyunları, anketleri düzenleyebiliriz ve e, bu kelime oyunu oynuyorum canlı yayınlarda. O canlı yayınlarda en çok bilen ve en çok canlı yayınlara katılan arkadaşlara hediyeler ve sürprizlerimiz olacak. Anketlerle vereceğiz tabii bunu. Birkaç tane moderatörümüz var. Tabii e, bu kısa bir zaman içerisinde olacak bir şey değil. En az bir, bir aylık bir süreç zaten. Bu süreç içerisinde zaten siz de yardım ve destek ederseniz, destekte bulunursanız, yanımızda bulunursanız çok seviniriz. E, beğeni ve yorum yaparak destek olun arkadaşlar. E, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.